Oğlum video kaydı başlatıyorum. Kayıt kendiliğinden duruyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Boşa mı konuştum ben şimdi? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yenilenmiş HK 417 ile oynayacağız arkadaşlar. Ayrıca bu silah özelliklerini bahsetmeden önce kısa bir özet geçeceğim. Silah salı günü güncelleme ile gelecek arkadaşlar. Markete gelecek. Şu an ben önceden çekiyorum. Tanıtım tarzında bir video olacak bu. Daha pek deneyimleyemedim. Haftadır falan da oynuyorum. Zaten çalışıyorum yani, dağda yatıp kalkıyoruz. Eve pek adım atamıyorum yani. Ayrıca iki karakterlerimizi de aldık. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Hemen silahın özelliklerinden bahsedeyim. Silahın hasarı aynı. Atışı aynı arkadaşlar. Ama isabeti fazla, mermi sayısı fazla ve dikey tepme, hareket hızı yatay tepme. Bunlar fazla.
İki kişi.
Lan D tuşum takıldı ya.
Üç kişi.
Hadi be. Bomba yattığım yere zıplasaydı ölmüştü. Biri de yardım etmedi ya la. Bunun iki kişiydik. İpli herhalde. Dördüncü kaçtı be. Buna da vurdum. Ne yapıyor bunlar ya? Gitmeyelim.
Görev başarılı.
100 kişi geliyor ya. Geldi herhalde. Orada bir daha var. Ya çok iyi ya. Alınır bence.
Kişi.
Bu sefer oldu mu kanka?
Üç kişi.
Güzel güzel. Ufak tefek 2-3 2 kill alıyoruz. Aleykümselam. Wake ediyor. O ne lan? Ha, ördek şeysi. Poposuna film atıyorlar. Film atıyorlar. Anlatamadım ben. D tuşum çalışmıyor arkadaşlar. D bazen tek.
Lan bot düşez. Zamanlamaya bak. At telefon çalıyor. O vücuda o adam nasıl ölmüyor ya? Buranın onlar mı alır? Yok. Kişi kalmış. Belki alır çünkü. Evet desen
Bomba kuruldu.
artı yapsam oynanır mı acaba ya? Çok mu büyük artı? Yayındayız mı? Şimdi beni mi yayınlıyor bu? Adamın canı bile gitmemiş lan.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Çok büyük. 3 kişiler orada ya. Şimdi biri var lan.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Bu adamdan mı lag var anlamadım ki ya. Çok garip ölüyor abi.
Görev başarılı.
Çok zor olmuşuz. Oğlum biz attın lan bombayı.
Bu Call of Duty'de silah vardı, ona benziyor. Call of Duty'nin internetsiz oyunu var. Modern Warfare. Buradaki silahlara benziyor. Kanka sal artık ya. Lan geldi ha. Kanka can yok bende, ne yapayım?
Tam kafadan.
Zoom shot denedim de olmadı ya. Karşı doldu. Belki alırlar lan bu roundu. Erkek karakterlere de alıştım az çok. Alamadık. Düşes. Damat.
Tam kafadan.
Oy.
Kırmızı takım kazandı.
Gene iyi abi ya. Şey yapıyorum yani. Kendime güvenim kalmamış. Unutmuşuz. Karanlıkta kalmışım lan. Berat şu işi yak biraz. Berat. Diyor da karanlık çıkıyorum, işi yak. Oo, 4-1 etti lan adamlar. 4-1 yeniliyoruz.
Görev başarısız.
4-1'den çevirmemiz var mı? Yok. Ben varsam çeviririm.
İki kişi.
Oğlum bana niye sıkıyorsun lan? Önünde 3 kişi var. Beni öldürme derdinde.
Tam kafadan.
D tuşum basmadı, yine de vurdum lan.
Seri katil.
Orada sinip var.
Seri katil.
5 vurmuşuz. Güzel. Sorumu ver kanka oğlum. İtiraz etme. Vurdum da ölmedi ya. Aynı yere şu adam sıktı öldü.
Tam kafadan.
Belki uçar dedim de olmadı.
3 kişi.
Oy. Bas çek yapamadım la. İşim var.
Seri katil.
Silah. Mükemmel ya.
Görev başarılı.
Ya da bana öyle geliyor, anlamadım. Hasarı da iyi. 33 hasarlı taarruz mu? Bir rahat vermiyor evdekiler. Bu rounddan hiçbir bok anlamadım ya. Az kaldı. Kapıyı kıracağım ben.
Görev başarılı.
Mahkeme kapısı mı? Önüne geçen içeri giriyor.
İki kişi.
Asist mi değişti lan benim? Tamam lan.
Üç kişi. Mavi takım kazandı.
Sıradaymış ya. Abi milletle odaya girecek zamanı buluyor ya. Lan video mu çekeceğim abi, milletle mi uğraşacağım? Niye girdim ya? Neyse ünvanlar da böyle sinirim alt üst ettiler ya.